Ali biraz basın resim alalım.
Sol tarafı boş bırakıyoruz.
Sol tarafı boş bırakın.
Adam nasıl parmaklarını kaldırıyor?
Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Mazlum Filistin halkının özgür olduğu bir sabah gelecek. Kardan aydınlık.
Bugün elimizde silahımız yok. Bizim elimizde kalemimiz var. Ben silahımla duyuramıyorsam kalemimle duyuracağım. Ben silahım yoksa ben pedalımla duyuracağım. Ben bu kefiyi takıp en azından farkındalığı devam ettireceğim. Ben İsrail malını almayarak boykot edeceğim ve ben meydanları boş bırakmayacağım.
Oldu. Çünkü biz şeridi işgal etmiştik. Arkadan gelen araç geçmeye çalıştı.
Oradaki her bir kardeşimizin acısının yanında.
Dicle Üniversitesi'nin farklı kulüplerinin, Dicle Üniversitesi'ndeki öğrencilerimiz ve bir kısım akademisyenlerimiz olarak Filistin için ses olmak, Gazze'deki kardeşlerimizin yanında olduğumuzu belirtmek için Dicle Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nin önünden buraya kadar en azından dünyaya karşı sessiz bir pedal yürüyüşü gerçekleştirmeye çalıştık. Öğrencilerimize teşekkür ediyoruz.
Şunu herkes bilmeli ki dünya insan olmak ya da olmamak gibi bir dönüm noktasından geçmektedir. Tarihte okuduğumuz bütün vahşet olayları, hikayeleri ve efsaneleri bugün bütün insanlığın gözü önünde pervasızca sahnelenmektedir. Geçmişte yapılan katliamlardan insanlığın büyük bir kısmı yıllar, yüzyıllar sonra haberdar olmuş ve belki bu yönüyle insanlık bir mazerete sahip olabilir.
Ama bugün teknolojinin gelişmesiyle birlikte maalesef bu katliam ve soykırım, bu insan onurunun her yönüyle zedelendiği vahşice tutum, hatta sadece dirilere değil, ölülere ve mezarlara bile yapılan akıl almaz insanlık dışı tutumlar canlı yayında bütün dünyanın gözü önünde pervasızca yapılmaktadır.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!